Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya bu koronavirüsü için tütün lazım mı ya? Tütün gelmiş. Yeni tütün gelmiş.
Evet geldi. Bugün geldi. Normalde piyasada yok.
Evet.
Saklıyoruz zaten. Millet kapış kapış götürdü.
Evet.
Çuvalın içi ağzına kadar doluydu.
Evet.
Bu tütün kardeşim içine antibiyotik falan konulmuş.
Evet.
Bak bu tütündür. Bu tütünden aldın mı? Bunu sarıyorsun.
Evet.
Bir fırt çektiğinde içine çekmiyorsun.
Evet. Evet.
Dumanı dışarı bırakıyor.
Evet.
Ama ikinci, üçüncü fırtın dumanını komple içine çekiyorsun.
Evet.
İçine çektin mi o buradan başlıyor. Böyle geliyor. Bu ciğerlere kadar, mideye kadar dolaşıyor.
Evet.
Orada ne kadar virüs varsa hepsini öldürüyor dayıcım.
Evet. Temizliyor.
Evet, sana kilosu yüz seksen lira.
Evet, uygunmuş zaten.
He. Ne kadarlık vereyim şimdilik?
Bir kilo ver.
Virüs böyle bir şeyler hissediyor mu? Öksürük möksürük var mı?
Evet, evet.
Tamam, birebir. Öksürüyorken peki baş ağrısı yapıyor mu?
Evet.
Tamam, birebir ustacığım bu. Ben şimdi bir kilo veriyorum sana, tamam mı? Bir kilo veriyorum bundan. Arkadaşa eşe dosta öner ama tanıdık adamları gönder. Yabancıya vermiyoruz çünkü tütün elimizde az var çünkü.
Tamam.
Tamam.
Olur.
Hemen tartarım ben şimdi bunu. <laughs>